Sevgili Senad, şimdi sen gelmeden ben bir ufak giriş yaptım zaten. Biraz milli takımımızı değerlendirelim, ardından Fenerbahçe'deki son gelişmeleri alırız zaten senden. Çok uzun bir süre sonra, hatta ilk defa grubu lider olarak bitiriyoruz. Bir birlik bir sonuç. Tabii Montella'yı çok fazla eleştirmiyoruz. Çünkü özlediğimiz, hasret çektiğimiz o şeyleri, duyguları bize...
Onu da mı eleştireceksin? Onu da mı eleştireceksin?
Yani şimdi şöyle eleştirebilirim. Birazcık takımın boyu kısa kaldı sanki. Bir de şöyle bir durum var. Mesela
Adam almış, Hırvatistan'ı yenmiş, Almanya'yı yenmiş. Hala bir şey buluyorsun yani.
bulurum. Bir de yani yenen takımı niye bozdu ondan sonra? Şimdi o da var yani. Tamam, her maçın farklı bir hikayesi var ancak biraz sanki boy ortalaması kısa kalmadı mı dün?
Yani sen tabii sen Jesusçusun. Jesus olsa eleştirmezdin.
Asla. <laughs> Asla.
Direkt tarafsız gazetecilik diyorsun yani.
<laughs> Ama yok, Jesus deme bana. Evet, ne söylersin? Nasıl buldun milli takımı?
Şöyle, dün bir kere milli takımımız gerçekten hocayı tebrik edelim. Dünyanın en iyi orta sahalarından birine sahip Hırvatistan'ı Hırvatistan'da yendi. Dünyanın önemli futbol ekollerinden biri olan Almanya'yı Almanya'da yendi. Letonya'yı farklı yendik. Gittik bize ihtiyacımız olan neticeyi de geriye düşmemize rağmen Galler'den aldık. Bu muazzam bir şey. Bu olağanüstü bir şey. Yani bir kere bu işte sadece işte birlik, beraberlik tabii çok önemli ama bu hoca farkıdır. Yani Stefan Kuntz ve Montella arasındaki kalite farkıdır, seviye farkıdır. Bu çok net. Yani iddia ediyorum Kuntz kalsaydı biz gidemeyebilirdik yani. Açık net söyleyeyim.
Evet. Evet.
Yani açık net söyleyeyim. Şimdi lider gidiyoruz. O yüzden neymiş? Hoca çok önemliymiş değil mi sevgili Nergis? Biz bunu her programımızda söylüyoruz. Paran varsa gideceksin iyi hocayı alacaksın. Bu kulüp takımlarımız için de geçerli, milli takımlarımız için de geçerli. Dolayısıyla iyi hoca gelince işler nasıl? Bir de şu da belki hayırlı oldu. Direkt Montella başta, hani başlasa tabii o dönem görevdeydi ama <clears throat> Montella'nın değerini daha çok anladık Kuntz'tan sonra. Ya Kuntz'u gördükten sonra Montella'nın değerini daha da anlamaya ve bilmeye başladık. Dolayısıyla bunlar çok olumlu, güzel taraflar. İki, dünkü maçla alakalı şunu söyleyelim. Eleştireceğimiz tabii ki şeyler var. İşte özellikle Ferdi'nin sahada başlaması, Zeki'nin olmaması, Cenk'in sol bekte oynaması.
Evet.
Akmıyor oyun yani. Ama şu var. Hoca 33. dakikada değişiklik yaptı. Bu çok önemli.
Evet. Evet.
Yani hoş ben orada Zeki'yi alırdım, Cenk'i çıkartırdım. O ayrı bir şey. Ama hoca izlemiyor kenardan. Bu çok önemli bir şey. Yani 33'te, 46'da, 50 küsürde falan böyle hamleler yaptı. Bazı hocalar var abi, bekliyor abi. Bir saat bekliyor böyle. Takım gitmiyor, görüyorsun yani. O yüzden hocanın bu oyuna müdahaleleri beni çok umutlandırdı.
Farklı bakıyor. O olaya bizden çok farklı bakıyor. Mesela Yusuf'u oynatıyor. Cenk'le başlıyor. Klasik bir 9 numarası yok. Bizim düşündüğümüzden çok da Samet'le oynuyor. Efendime söyleyeyim. Bizim düşündüğümüzden çok daha farklı şeyler düşünüyor, görüyor doğal olarak ama sonuçta ben kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah bu performansını sürdürür. Bir de biliyorsun Vincenzo'nun anlamı kazanmaktan geliyor.
Wow.
Tabii Vincere kazanmak demek. Geçen baktım. Vincenzo ne demek? Tam tabiri, tam çevirdiğimizde fetheden kişi, kazanan kişi, Fatih anlamına geliyor.
Oo.
Bak bu bilgiler her yerde yok sevgili Nergis.
Evet, evet. Yalnız çok güzel. Hakikaten bu çok hoşuma gitti.
Evet, bakın. Evet, çünkü Vincere demek İtalyanca kazanmak. Vincenzo ismi oradan geliyor. Geçen merak ettim. Şöyle biraz araştırdım. Biraz gazetecilik yapayım dedim. Ondan sonra tam ki çevirdiğin zaman yani İtalyanca'daki karşılığı fetheden kişi, kazanan kişi, o da Türkçe'de yine çeviriyorsun. Fatih anlamına geliyor yani.
Ay çok acayip. Evet, demek ki bayılırım.
Hoş gider böyle şeyler senin.
Demek ki isminin anlamını taşıyan bir milli takım teknik direktörümüz var. Tabii Fatih olması da biraz <laughs>
Ya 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 ya.
Evet. Evet, şu an izleyenlerimiz milli takım konuşmak istemiyor anladığım kadarıyla. Peki, <laughs> sakin olun.
Evet.
Tamam, kazandık. Lideriz. Peki. Evet, Fenerbahçe'ye geçelim o zaman.
Geçelim. Ben sana hemen izleyeceğimiz fazla milli takımla alakalı konuştuk. Ben o zaman hızlı hızlı hemen bilgileri aktarayım.
Çok da hızlı olmasın, arkadaşlarımız yazıyor çünkü.
Bir daha söyleriz. Yani sonuçta arkadaşlarımız yazacak diye izleyicilerimizi bekletelim mi?
Tamam.
Onu mu istiyorsun yani?
Yok, hayır tabii ki.
Arkadaşlarımız geriye sarıp yazabilir tekrar.
Evet, peki.
Ben yani şu an kimi düşünüyorum yani.
Buyurun.
Bir, Krunic Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Evet, Fenerbahçe'ye daha önce de Fenerbahçe bir 6 numara transferi yapacak.
Evet.
Yapmaya çalışacak. İstiyor 6 numara transferi. Şimdi daha önce gündemde çok fazla yoktu. 6 numara transferini. İsmail'in çıkışı vardı. Crespo toparlayabilir. Az önce de Crespo röportajı girdi. Gökmen'e buradan selamlar. Sevgili Gökmen Özcan kardeşim.
Selamlar.
Her yerdesin Gökmen. Her masada varsın Gökmen. Çok, çok iyi bir gazeteci.
Her masada var.
Tebrik ediyorum. Son dönemde gayet güzel haberler yapıyor. Gündem belirliyor. Ona da sevgiler.
Ne dedik? 6 numara transferiyle alakalı şöyle bir durum vardı. Hani yapmasak mı? İsmail iyi gidiyor. İsmail'e gayet iyi ama şu durum Fenerbahçe yönetimi bir kere daha düşünmeye sevk etti. Ne o? Sakatlıklar. Fred sakatlandı görüyorsun. Bir Fred'in olmaması noktaya getirdi. Yarın öbür gün Allah korusun İsmail sakatlanırsa bir şey olursa ne olur sorusunun cevabını da Fenerbahçe yönetimi riske atmak istemiyor.
Hı hı.
Bu yüzden bir 6 numara transfer yapılacak. Krunic hocanın bir numaralı tercihiydi. Yazın 12-13 milyon eurolara çıktı Fenerbahçe.
Evet.
12-13 milyon eurolara daha da belki çıkardı. Açık söyleyeyim Krunic için. 14-15 ama Pioli dedi ki hayır benim en önemli oyuncum dedi. Pulisic yanılmıyorsam Milan'ın oyuncusu geçen günlerde dedi ki bizim takımımızın en zeki oyuncusu Krunic dedi. En zeki oyuncu, herkes oyuncu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sakatlık yaşadı vesaire. Şimdi Milan iyi gitmiyor. Pioli sallanıyor. Krunic de işte zaten Dzeko ile falan sürekli konuşuyor. Yeni kontrat istiyor. Ücretini arttırmak istiyor. Bunların etkisi, Fenerbahçe'nin ilgisi alakası. Dzeko'nun anlattıkları. Dolayısıyla Krunic Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Burası net. Burası net.
Tamam.
Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla burada Fenerbahçe nasıl bir yol izler? Nasıl bir bonservis bedeli önerir? İki kulüp nasıl anlaşır? Bunları bekleyip göreceğiz. Ama bir, hocanın bir numaralı isteği Rade Krunic. Ben tekrar Rade Krunic ile alakalı sıcak temasların yakın zamanda yaşanmasını bekliyorum. Krunic'in de Fenerbahçe'ye gelmek istediğini rahatlıkla söyleyeyim. İki, Salih Özcan konusu. Bu da yetkililere sorduğumuzda, Salih Özcan'la alakalı yetkililere sorduğumuzda Salih Özcan'la alakalı bir gelişme yok. Bu Fenerbahçe istemiyor anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani Salih'in ayrılması gibi bir ihtimalin çok olmadığından bahsediliyor.
Aha, aha.
Dolayısıyla Salih'in Fenerbahçe'de Türkiye'ye en azından devre arası için gelebileceğini çok zannetmiyorum. 3. Stoper transferi. BK Ocak'ta dönecek ama nasıl dönecek belli değil. Djiku Afrika Kupası'na gidecek. Bu arada Djiku bu hafta yok. Ondan sonraki Sivas maçında var. Afrika Kupası'na gidiyor Ocak ayında. O da oraya bir yabancı stoper, kiralık yabancı stoper arayışı var. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Kaç oldu? 2 mi oldu bu?
Evet.
3. 3. Bunlar ihtiyaçlar. Yani stoper 1. 2 6 numara sıralamaya göre, ihtiyaçlara göre 2 6 numara. 3 olursa, bu biraz bu lüks olacak. Olursa bir kanat forvet istiyor hoca. Kanat forvet arayışı var.
Daha önce de biliyorsun sezon başında bir çalışma yapılmıştı. Hatta Zaha'ya bu yüzden gidildi. Kanat forvet, Kent birebir o özellikleri taşımıyor.
Hı hı. Hı hı.
Olursa bir kanat forvet arayışı da var ama bu çok ekstra olabilecek bir durum. Kanat forvetle ilgili stoper 6 numara Krunic, Salih Özcan konusunu anlattık ve kanat forvetle ilgili ihtimali de söyledik.
Evet, tabii yavaş yavaş anladığım kadarıyla şeyler başlamış devre arası için. Bu sakatlıklardan ötürü de biraz herhalde transfer olayları en azından hani böyle ucundan kıyısından bir iletişim diyeyim başlamış diyebiliriz Fenerbahçe'de.
Ucundan kıyısından değil, bayağı başladı yani.
Bayağı başladı peki. Tamam. <laughs> Tabii.
Tabii ya, bir stoper alınacak. Hani ben şahsen bir futbol sever olarak Krunic'i izlemeyi isterim burada.
Evet.
Krunic'i izlemek isterim. Yani oyuncunun gelmek istemesi de çok önemli bir etken. O, yani Milan'da oynayan oyuncuyu Türkiye Ligi'ne ikna etmek ki yaşı da yani çok yaşlı değil diye hatırlıyorum.
Tabii.
İkna etmek önemli bir durum.
Hı hı.
Biraz Dzeko'dan bahsedeyim. Bir iki bilgi Dzeko ile vereyim. Ondan sonra Dzeko
30 yaşında bu arada.
evet iyi, yaşı da iyi, 30.
İyi iyi, daha şey değil tabii.
Livakovic formu güven veriyor mu diye bir izleyicimiz yazmış. Torba.
Evet.
Ben onu gördüm. Şimdi Livakovic şöyle. Dün çok güzel bir kurtarış yaptı. Yani ve kurtarıştan sonra eğer gördüyseniz Livakovic'in bir sevinci var böyle. Çocuk gibi seviniyor. Livakovic'in bu iyi mi kötü mü bilmiyorum bir durumu var. Mesela geçen milli takımdan kötü geldi Fenerbahçe'ye, Samandıra'ya. Yani biraz parlamaya çalıştılar.
Aha.
Biliyorsun işte Hırvatistan kaybetti, bize kaybetti, işte Galler'e kaybetti tabii. Goller yedi falan. Bence normal goller yani. Çok öyle. Neyse. Böyle bir kötü geldi Livakovic Samandıra'ya ve şimdi Samandıra'da büyük bir sevinç var.
Hı hı.
Livakovic o topu çıkarmasından sonra onu söyleyeyim. Tabii tabii. Yani çünkü abi şeyi çok yaşıyor yani pozisyonu çok yaşıyor. Mesela bak kurtardığı toptan sonra şöyle bir sevinci var. Vay nasıl kurtardım diye mesela. Pendik maçı offside pozisyonda top kurtarıyor.
Aha.
İzleyicilerimiz hatırlar. Offside pozisyonda top kurtarıyor. Pozisyon offside ha. Yani belli. Ama onu kurtarmasına rağmen seviniyor. Çok yaşıyor yani. Hem yediği golün etkisini hem kurtardığı golün etkisini bu bence biraz daha dengeli olmalı. Dolayısıyla Livakovic için pozitif döneceğini ifade edelim buradan. Dışında başka Dzeko'yu da söyleyeyim.
Evet.
Dzeko ile alakalı. Şimdi Dzeko Kafaya takmış şampiyonluk. Yani Fenerbahçe'ye tam konsantre. Niye? Daha önce hiçbir zaman milli takıma gitmemezlik yapmadı. Sakatlıklar sebebiyle. Ya sakatlıklar dışında, özür dilerim. İlk kez milli takıma gitmedi. Bosna Hersek'in şansının kalmaması bunun etkenlerinden biri. Ancak Bosna Hersek'in yeni bir hocası var. Savo Milosevic. Yeni bir düzen kuruyor orada ve Dzeko'nun geçen gün ben seyrettim bir röportajı var. Diyor ki ben diyor futbol oynadığım sürece milli takımda olmak isterim diyor Dzeko. Ya kulüp takımında oynuyorsam milli takımda da oynarım diyor. Eğer diyor bana ihtiyaç varsa diyor, beni çağırırlarsa diyor. Milli takıma bu kadar önem veren, Bosna Hersek'in dünya üzerindeki en tanınmış şu anda ismi olan Edin Dzeko milli takıma gitmedi. Dedi ki ben gelmeyeyim dedi. Zaten de çok hani şansımız kalmadı zaten dedi. Ve daha da önemlisi ben Fenerbahçe'ye biraz konsantre olmak istiyorum dedi. Bu çok önemli. Dolayısıyla bu ara Dzeko için de çok iyi oldu. Dinlendi. Antrenmanlardan önce bir 3-4 gün tatil yaptı. Takımda bu arada antrenmanlar da çok iyi. Antrenmanlar da çok iyi.
Hı hı.
Dönüşleri hani aldığım bilgiler çerçevesinde baya baya iyi. Dolayısıyla milli aradan sonra çok farklı bir Dzeko. Ya zaten Dzeko iyi de hani daha diri bir Dzeko görebiliriz.
Hı hı.
Vallahi anlatacağım her şeyi anlattım.
Evet, anlatacağın her şeyi anlattı tabii. Benim ekstra tabii ki.
Ne sorabilirsin abi?
<laughs>
Ne sorabilirsin? Her şeyi sor.
Ama lütfen dur, benim ekstra sorularım var. Çünkü şöyle milli takımda özellikle Ferdi'nin performansından herkes çok fazla bahsediyor maşallah diyelim. Hani bizde sokak programında da herkes Ferdi diyor yani. Şimdi Ferdi'nin takip edildiği biliyorsun söylendi.
Evet.
Bununla alakalı var mı bir bilgin?
Vallahi geçen bir herhalde bir iki hafta, üç hafta da olabilir, hatırlamıyorum. Fenerbahçe bir yetkiliyle konuştuğumda Ferdi'ye resmi gelen bir teklif olmadığını bana ifade etti.
Hı hı hı.
Gelen ama izlendiğini biliyor Fenerbahçe kulübü. Bu bir sır değil. Geliyorlar zaten.
Hı hı.
Kadıköy'de geliyorlar. Ya da diğer Fenerbahçe'nin deplasman maçlarına da temsilci gönderiyorlar. Neyse. Dolayısıyla Ferdi ile alakalı bir çıkış maddesi olmadığı için Fenerbahçe kaç para isterse o kadar para alır Ferdi ile alakalı. O yüzden Fenerbahçe hani teklif gelmemiş hiç önemli değil. Ferdi oynamaya devam eder. Teklif gelirse de bunu beğenmiyoruz. Bize şuna bir 25-30 milyon euro yazın da diyebilir. Ve artık şunu söyleyeyim, bu bence önemli.
Aha.
Ferdi çok kafaya takmıyor. Ya,
Transfer işini mi?
evet.
Aha.
Ya şöyle, buraya geldi biliyorsun, oynayamadı belli bir süre. U19'a gitti. A takıma çıktı, idman yaptı, maçlarda oynamadı ve bir sürü sıkıntı yaşadı, bir sürü problem yaşadı. Sonra Pereira ile beraber sol beke evrildi. Formayı aldı ve bunun değerini anladı ve gördü. Şimdi burada oynamak çok önemli. Keyif alıyor. Ve iyi de bir kontrat aldı Ferdi Fenerbahçe'den. Yanılmıyorsam 4 iyi de bir kontrat, 1,5 milyon euro yakın bir para olduğunu hatırlıyorum şimdi geçmiş zaman. Toplam bonuslar falan. O yüzden Ferdi şunu yapmıyor. İlla ben Avrupa'ya gideyim, illa şu, aman Napoli bana teklif yapmadı, eyvah. Arsenal teklif yapmadı. İşte efendime söyleyeyim, ne bileyim Marsilya teklif yapmadı. Karalara bağlamıyor yani.
Hı.
Burada mutlu, huzurlu, iyi kontratı var. Milli takımda oynuyor. Dolayısıyla bu da Fenerbahçe elini güçlendiremiş. Mesela bazı oyuncu ben gitmek istiyorum dediği zaman kulüp sıkıntı yaşayabiliyor. Yani böyle bir yok.
Evet. Evet.
O yüzden bu da Fenerbahçe'ye fayda sağlayacak bir durum yani.
Zaten senin de dediğin gibi hani çocuk şey duruyor böyle hani gitmek istiyormuş gibi durmuyor hiç. Hani bazı futbolcunun ben transfer olmak istiyorum vücut dili oluyor mesela. Ferdi'de o yok gerçekten.
Var mı mesela gitmek istiyormuş gibi duran oyuncu var mı sence şu anda?
Var.
Kim? Kim Min-jae dermiş.
Yani zaten onunla ilgili de soracaktım da Batshuayi yani bence.
Batshuayi evet. Batshuayi neyse. Batshuayi konuşmayalım artık.
Abi ya söyle.
Yok, konu çok konuşuyor. Ne konuşacağız Batshuayi? İnşallah daha ciddi olursa daha toparlar diyelim. Ne diyelim yani.
Devre arasında ben ayrılmasını bekliyorum Batshuayi'nin.
Ben ya ihtimal tabii. Bir ihtimal olabilir. O Nottingham Forest'la maaşta anlaşamadı. Anlaşsa gidiyordu.
Evet. Son gündü değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. O yüzden orada maaşta anlaşamadı. Yoksa gidiyordu yani.
Inter takip ediyormuş galiba. Yani istiyormuş Batshuayi'yi.
Hangi Inter? Miami, Inter Miami.
<laughs> Hayır, normal Inter.
Yok, yok canım ya. Nerede okudun? Fake haber olabilir o.
Olabilir.
Gönder, linkini gönder bana bakayım.
Tamam, şimdi hemen gönderirim.
Nasıl yalan? Hemen gönderirim. Nasıl yalan?
<laughs> Tuncay Hoş oradan bir destek verir bana. Evet. Şimdi onu da sorayım. Bir de Szymański ile alakalı bir sorun var. O da zannediyorum yine takip edilen oyuncular arasında.
Valla sonuçta Szymański de takip edilen oyuncular arasında. Ferdi de öyle. Szymański'de de durum aynı. Fenerbahçe tek söz sahibi kulüp. 10 milyon euro yakın bonservis verdi. İstediği parayı yazar. Alamazsa satmaz. Dolayısıyla orada da Fenerbahçe'nin bir avantajı söz konusu. Ama şu an tabii Ferdi daha sıcak. Almanya'daki performans sonrası.
Evet. Evet.
Ama ya Fenerbahçe'de hiçbir oyuncunun çıkış maddesi yok. Onu bir kere daha belirteyim yani özetle.
Tamam, peki. Son sorum da şu olsun sevgili Senad. Şimdi 13. haftayı oynayacağız. Karagümrük'le karşı karşıya gelecek Fenerbahçe ama hani 3 maçlık bir şey yani hem mağlubiyet hem beraberlik, galibiyet yok yani 3 maçtır. Bununla alakalı böyle Samandıra'da herhangi bir kara bulut <laughs> falan denir ya yani. Var mı hani bir moral bozukluğu bir şey?
Ya şöyle moral bozukluğu da tabii şimdi olarak kazanamayınca ister istemez insanların canı sıkılıyor ama niye kazanamadığını biliyor Fenerbahçe. Çok ciddi eksikleri var. Fred dönüyor. İsmail yoktu. İsmail dönüyor.
Hı hı.
Oosterwolde ile Samet'in performansı bu maçta önemli, kritik.
Evet.
Onların da bir uyumun arttığını görüyoruz. Samet gayet iyiydi dünkü maçta.
Hı hı.
Dolayısıyla bence yavaş yavaş toparlanma sürecine girecek Fenerbahçe diye düşünüyorum yani.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Senad. Ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz yine Fenerbahçe maçının ardından zaten haberleşiriz tekrar. Teşekkürler. Evet efendim, sevgili Senad Ok bizler için hem milli takım gündemini değerlendirdi hem Fenerbahçe ile alakalı son gelişmeleri aktardı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. İzleyen herkese de bir kez daha tekrar tekrar teşekkür ederim. Yayınımızı noktalıyoruz ancak tabii ki Instagram yayınlarımız devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.